Dördüncü sorumuz. Yaşlı anne ve babayı bırakıp iş veya herhangi bir şey için başka bir yere gidebilir mi?
Yaşlı ve anne baba ayet-i kerimede buyuruyor. Onlar yaşlandığı zaman onlara öf bile demeyin. Değil mi? وَلَا تَكُلْ لَهُمَا öffin. Onlara öf bile demeyin. Onları idare edin. Bakın. Burada şimdi ne var? Oğlu, kızı, yani en yakın şeyi kimse, onu bakmaya mecbur olan kim ise, onlar bakıma muhtaçsa bir kere zaten oğlu, kızı mesuldür. Onu yalnız bırakamazlar. Yalnız bırakmaması için ya kendi olacak ya onun yanında bir bakıcı, ilgilenecek birini koyması lazım. Onlar bakıma muhtaçsa. Bakıma muhtaç değillerdir. El ayağı tutuyordur fakat bu sefer geçim sıkıntısı varsa para gönderir, ihtiyacını görür. O şekilde olabilir ama illa da sen burada duracaksın deyip de diretmesi de uygun değildir. Çünkü bakıma muhtaç değilseler. Bakıma muhtaçsa kendisi duruyorsa kendi durur, duramıyorsa bakıcı tayin edip onun bakımını üstlenmesi lazım. Yani bu çocuk üzerine vacip oluyor. Tamam mı? Oğlu üzerine, kız üzerine vacip oluyor. Kendilerine bırakıp da bunu huzur evine atalım dersen orada huzursuz olur. Bu sefer anası babası yaşlandığı zaman onun bakımıyla cenneti kazanamayana yazık olsun diyor Efendimiz Aleyhisselam. Bu çok büyük bir imtihandır ha. Yani küçükken bizi nasıl baktı, büyüttüler, beslediler. Adam olalım diye sabah akşam uğraştılar, uyumadılar. Şimdi sen çabucak onu göndermeye çalışıyorsun. Bu çok vefasızlık olur. Hiç olmazsa biraz gayret et. Bakmaya çalış. Olmuyorsa bir özür beyan et veya bir şey et. O anlaşılır yani. Durum anlaşılır. Allah-u Teala bir kapı açar. Ama ulu orta bırakıp da giderse, o da beddua ederse peşinden, o zaman işleri de adamı hiç düzgün gitmez yani. Görüyoruz maalesef. Babasını anasını bırakıp da köyünde şehre gelmişler. Onlar da orada garip kalmışlar. Bir iş olmuş, sıkıntı olmuş, basmış bedduayı. Şimdi bakıyorsun adamlar babaları ölmüş, rahmetli olmuş, kendileri aynı duruma düşmüşler. Ya ben dakika dakika evet.
Ben dakika dur.
Allah-u Teala inşallah bizleri büyüklerimize vefakar eylesin inşallah.